Merhaba Kanal T izleyenleri. Sektörün aynasında sektörler arası yolculuğumuz dünyada erozyona karşı verdiği mücadeleyle tanınan ve tarihi İpek Yolu güzergahında yer alan Konya Karapınar'dayız. Şu anda Konya Karapınar'da ailenizle çok keyifli saatler geçirebileceğiniz Kurtay 100. Yıl Tesislerinin misafiriyiz. Yanımızda firma sahibi Ramazan Bey var. Arkadaşlarımızın sizin için hazırladığı VTR'yi izledikten sonra Ramazan Bey ile sohbetimize başlıyoruz. Ramazan Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz burada olmaktan çok keyifliyiz. Çünkü tarihte de kervansaraylarıyla, hanlarıyla meşhur olan Karapınar'dayız. Şimdi sohbetimize başlarken sizi tanımak istiyoruz. Ama öncesinde de biraz Karapınar'dan bahsedelim. Buranın önemi nedir? Sizin ağzınızdan dinleyelim.
Evet. Öncelikle tabii ki hoş geldiniz. Kanal T Televizyonu'na teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Karapınar çok uzun yıllara dayanan bir tarihi geçmişi var. Siz de bahsettiğiniz gibi İpek yolunda bir güzergah olarak kullanılmış, han olarak kervanlara.
Evet.
Daha sonra tabii Osmanlı'nın 2. Sarı Selim zamanında daha fazla kervansaraylar yaptırılmış. Hala şu an mevcut camisi ve kervansarayları. Konya'nın buğday tahılını en fazla üreten ilçelerinden biri. Hayvancılık ve tahılla geçimini sağlayan bir yer. Bir özelliği işte dünyanın 8. harikası diye bahsedilen Meke Gölü'nün burada olması.
Gölü.
Tabii ki maalesef şu an yeraltı sularının çekilmesinden dolayı orası şu an kuru vaziyette. Ayrıca şimdi yeni yeni daha ilçemiz için önemli gelişmeler var ama kömür gibi, güneş enerjisi gibi onlar daha önümüzde gelecek olan şeyler olduğu için bahsetmenin de anlamı yok.
Evet.
Karapınar genellikle taşrada çok güzel mahalli, siz de gördünüz, insanların sevecen olduğu bir yer.
Evet.
Diğer bir özelliği de siz de girişte bahsettiniz. Dünyada erozyonla mücadele veren tek ilçe.
Evet. Dünyada da bu vesileyle tanınıyor.
60 tanınıyor. Tabii Tema Vakfı'nın en büyük konak yerlerinden biri şu an zaten hala o çalışmalar devam ediyor. 1960 yılında başlamış bu çalışmalar. Hala da devam ediyor ama son 10-15 senedir siz de farkındasınız artık yeşil bir Karapınar'la karşı karşıyasınız.
Evet. Ciddi bir sonuç alınmış.
Evet, hem alındı hem de gençlik, artık gençlerimiz ağaç sevgisi, ağaç ekme, yani artık onlarda da oluşmaya başladı.
Evet.
Bunların da çok faydası var. Şu an artık yeşil bir yerdeyiz. Bulunduğumuz yerde zaten onun canlı örneklerinden biri Kurtay 100.
Aslında bu amaçla oluşturulmuş bir yer değil mi?
Yıl Tesisleri. Evet, aynen efendim.
Kurtay 100. Yıl Tesisleri de.
Aynen. Kurtay 100. Yıl Tesislerinin şu an bulunduğu alan 1981 yılında fedakar insanlar tarafından önderlik edilen, kurulan bir yer. Bir özelliği de her bir öğrencinin bir ağaç Ekme sistemiyle gelişmiş.
Evet.
Herkesin bir ağacı var burada. Öyle bir alan.
Çok güzel. Yani 30 bin yıl önce oluşturulmuş burası.
Evet, zaten 100.
Tek tek ağaçlar dikilerek.
yıl denmesinin sebebi de Atatürk'ün 1981 yılında 100. doğum yılı olması sebebiyle o isim verilmiş.
Doğum yılı, evet.
Şu an gördüğünüz gibi yemyeşil çölde yemyeşil bir vaha gibi öyle bir alan ama Karapınar'ın artık çölle alakası kalmadı.
Evet.
Karapınar'ı kurtardık. Ama tabii kurtardık demekle de bitmiyor bu iş. Bunun devamının gelmesi gerekiyor.
Değil mi?
O çalışmalar yapılıyor. Halen de devam ediyor.
Evet. Ama harika bir atmosfer sağlanmış burada. Tesisinize girdiğimizde gerçekten o çam ağaçlarının, ya zaten birbirinden değişik güzel ağaçlar var burada.
Evet. Evet, evet.
Oldukça da bol çeşit var.
Evet.
Ve onların oluşturduğu hem serinlik, çok güzel bir ağaç kokusu, gölgesi, özellikle.
Evet, siz nemin ve sıcağın içinden geldiğiniz için burada serin bir atmosferle karşılaştınız.
Biz bayıldık buraya, çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Hakikaten yani halkımız da bunun farkında. İşte bizde o sorunumuz yok. Bu geceleri o sıcaklardan uyuyamama, nemden uyuyamama sorunumuz yok.
Evet. Evet.
Gerçekten yani biz bunu hissediyoruz ve bunu da yaşıyoruz. O yüzden bahtiyarız.
Harika. Buradan zaten izleyenlerimize seslenmek istiyorum. Burası özellikle şu anda yaşadığımız yaz ayının o sıcak bunaltıcı havasında böyle kendinize rahat nefes almak isterseniz gelebileceğiniz en doğru adreslerden birisi.
Evet.
Hem huzurlu, sakin saatler geçirebilirsiniz.
Evet. Aynen.
Temiz oksijen var. Bir de burası aileler için tasarlanmış.
Evet.
İnsanlar çoluğunu, çocuğunu, eşini alıp burada çok keyifli saatler geçirebilir.
Rahatça.
Bu anlamda her şeyi düşünmüşsünüz.
Aynen. Evet efendim.
Buraya geldiklerinde neler bekliyor insanları?
Burada efendim çay bahçelerimiz var, oyun parklarımız var. Burada aynı zamanda işte hem bahçede hem salonda düğün, nişan merasimleri de yapıyoruz.
Evet.
Ayrıca normal tesisimizin restoran alanı dışında serbest herkes pikniğini yapabiliyor. Ailecek gelip piknik yapabiliyor.
Evet.
Zaten park içine araç girimi yok. O yüzden herkes çocuklarını sere serpe bırakıp rahatça pikniklerini yapabiliyorlar.
Güzel. Çok güvenli bu anlamda.
Evet, ayrıca
Gözünüz çocuğunuzda kalmaz.
bahsedecektim o Karapınar'ın bir özelliği de Karapınar'ın kuzu etinin Türkiye'de çok meşhur olması.
Evet.
Yani bu yavşan otundan kaynaklanan bir şey. Çok meşhur.
Sırrı bu.
Sırrı bu.
<laughs>
Ayrıca işte koyun yoğurdu ve size
Evet. Muhteşem koyun yoğurdu. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum izleyenlerimize.
<laughs> evet.
Çünkü az önce ikram ettiniz.
Evet.
Enfes bir yemek yedik. Yemekten önce ama koyun yoğurdunuz. Muhteşem tadı, kokusu.
İşte bu özellikleri hala taşıyoruz. Hala işte taşlarının bu iyilikleri var. Hala biz yöresel yemeklerle baş başa kalabiliyoruz.
Evet.
Siz belki tabii siz büyük şehirlerde belki ulaşamıyorsunuz bunlara ama biz onlarla hala iç içeyiz.
O tatları hala yaşatıyorsunuz.
Bir koyun yoğurdunu, işte bir kuzu etini terbiye edilmeden kendi halinde kesiyorsunuz, ateşe bırakıyorsunuz.
Evet.
Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. O lezzete doyamıyorsunuz. Böyle bir edilmeden.
Terbiye edilmeden diyorsunuz. Çünkü gerek kalmıyor galiba.
Gerek kalmıyor. O terbiye edilmek o eti bozar. O lezzeti kaçırır.
Hmm.
Gerçekten gördünüz o lezzete, evet.
Çok lezzetli gerçekten.
Ona biz hiçbir şey katmıyoruz. Sadece etin kendi lezzeti. Koyun yoğurdu keza öyle. Zaten yöresel yemeklerle, bunlarla hizmet vermeye çalışıyoruz ki geleneklerimiz unutulmasın.
Hı hı. Peki buraya geldiğinde izleyenlerimiz ya da dışarıdan gelen misafirlerimiz, ülkemizin farklı şehirlerinden gelen turistlerimiz özellikle neleri tatmalı? Hani yöresel tatlarımız diyoruz ama hani bunlar burası denince ne gelir akla?
Burası gelince zaten buranın koyun tereyağı da çok meşhurdur. Aslında ben size tattıramadım bugün onu ama bu daha sonraki aylarda çıkacak olan bir şey.
Evet.
Buranın yine küflü peyniri var meşhur. Ama o da yaz dolayısıyla gene tattıramadım.
Evet.
Bunlarla anılan bir yer. Gerçekten bu lezzeti tatanlar, tadanlar, burada Karapınar'da daha önce kalmış memurlar şu an gittikleri yerde hala bunları bizden istiyorlar.
Evet. İrmik helvası sanırım buranın çok güzel.
Evet, evet, buraların çok meşhur şeyler. İşte geleneksel düğün yemeklerimiz var. Biz burada düğünlerde onları da veriyoruz. Ya, evet, yayla çorbası, bamya çorbası, etli pilav, irmik helvası, yaprak sarması, bunlar geleneksel yemeklerimiz içinde olan şeyler.
Yemekli düğünde yapıyorsunuz burada. Oh.
Bunlar bir düğünde toplu olarak verilen şeyler.
Hı hı.
Hala biz onlarla baş başa kalmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben biliyorum büyük şehirlerde bunların çok hasretini çeken insanlar var ama onlar da işte artık yani tatile geçerken buralara uğramalılar o tatları alabilmek için.
Evet. Evet. Ben aslında sizin vesilenizle biraz da geçmişime, çocukluğuma döndüm. Bizler de çünkü bu tarz yerlerde büyüdük biraz.
Evet.
Bu tatları özlemişiz, onu fark ettik. O doğal, mis gibi kokusuyla, lezzetiyle damakta kalan lezzeti.
Evet. Evet. Halen bozulmamış çok şeylerimiz var ama koruyabilmek önemli olan.
Değil mi?
Onları hala yaşatabilmek.
Önemli olan.
Hala ben çok şeylerimizin olduğuna da inanıyorum. Doğal olan şeylerimiz. Ama biz bundan sonra yapmamız gereken onları korumak ve devam ettirebilmek.
Değil mi? Evet, sohbetimizin sonunda artık. Şu anda bizi izleyen, Sektörün Aynası izleyenlerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben genel bir mesaj vermek istiyorum. Biz geleneklerimizi, göreneklerimizi terk ettiğimiz an çok şeyimizi kaybederiz. Gençliğimizi, nesilleri çok büyük kötülüğe itmiş oluruz. Ben lütfen herkesten bunlara sahip çıkmasını istiyorum. Yöresel yemeklerden bahsettik, onlardan bahsettik ki biliyorsunuz kuru üzümü biz çocukluğumuzda yerdik ama şimdi çocuklara yediremiyoruz.
Evet. Ya.
Bunlar çok önemli şeyler, sağlıklı şeyler. Biz bunlardan uzaklaştık. Biz bunlara mutlaka gençliğimizi geri döndürmeliyiz. Herkesten benim beklentim bu. Mutlaka geleneklerimize, göreneklerimize sahip çıkalım.
Komşularımıza sahip çıkalım.
Değil mi?
Komşularımızı tanıyalım.
<laughs>
Eşimizi, dostumuzu hal hatır soralım. Selam verelim.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Yeni nesil bunlarla mutlaka tanışmalı ve böyle devam etmeli.
Evet. Peki bizi güzel tesisimizde ağırladığınız için ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ailenizle keyifli saatler geçirip yöresel tatları tatmak isterseniz ya da genç çiftler hayatınızın en güzel gününü keyifli bir mekanda kutlamak isterseniz tarihle doğanın birleştiği Kurtay 100. Yıl Tesisleri hizmet için sizleri bekliyor. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.